Bandırma'da doğadan topladığı çeşitli bitkiler ile şifa dağıtan Mustafa Erbek, yirmi dört yıldır bitki toplayıp şifa dağıtıyor. Paşakent Mahallesi'nde oturan Erbek, topladığı bitkilerle Türkiye'nin her yerinden gelen hastalara şifa olduğunu söyledi. Alternatif tıpla ilgilenen masör Mustafa Erbek, yirmi dört yıl önce doğadaki bitki kürlerini hazırlamayı öğrendiğini ve birçok hastalığa şifa olduğunu iddia ettiği kürleri hazırlamak için Erdek Kapıdağ Yarımadası'nın yaklaşık bin rakımın üstüne çıkarak ağaç tohumu ve bitkiler topladığını belirtti. Erbek, emekli olduktan sonra kendisini doğaya ve şifalı bitkilere adadığını, doğadaki bitkilerin özlerinden elde ettiği kremlerle hastalara şifa dağıtıyorum dedi. Uzun yıllardır kendi yaptığı bitki kürleri sayesinde birçok insanı iyileştirdiğini iddia ederek çevrede benzer hastalıkları olanları da bu kürlerden ücretsiz dağıttığını söyledi.
Yukarılarda yok çok bir şey. Şu anda doğa, doğayla iç içeyiz. E, Tatlısu tarafında, Bandırma Erdek Tatlısu tarafında. E, ismim Mustafa Erbek. Çanakkale ili Çan ilçesi Göleköy'ünde doğdum. Çocukluğum köy hayatıyla geçti, hayvancılıklarla geçti. Daha sonra e, bitkileri sevdiğimden dolayı, doğa sevdiğimden dolayı e, bu bitkilere özenti duydum ve bitkileri sizinle paylaşmak istiyorum. Ama burada doğamızı, çevremizi, bitkilerimizi, denizlerimizi, ormanlarımızı, sularımızı koruyalım ki gençlerimize bir eser bırakalım. Ve aynı zamanda da bunların şifalarından faydalanalım. Bugünkü bitkilerimizden bu karabaş otu. Şu andaki elimdeki bu, bulunan bu kendiliğinden yetiştir gibi yine kişiler tarafından da yetiştirilebilir. Kendisi bu şekilde. Bu karabaş otunun o kadar güzel faydaları var ki sıralamakla bitmez. En güzel bir tanesi damar açıcı, kas gevşetici, e, yara tedavi edici, saçlara kepeği dökülmekte çok çok yararlıdır. Hatta e, çok aşırı derecede sigara içen kişiler bunları çiğnemek suretiyle mesela şöyle koparıp bu karabaş otundan bunu bu şekilde e, yutmamak şartıyla yine emdikten sonra bunu posasına atabilir. E, şu an şifalı bitkilerimizden size beyaz papatyayı tanıtmak istiyorum. E, bu beyaz papatya doğada kendiliğinden yetişen bir bitkidir. E, bu şekilde bu aylarda, yani Mayıs, Haziran aylarında bu çiçek açar ve toplanılır. Gölgelik bir yerde kurutulduktan sonra bunun çayından veya yağından faydalanılır. Genellikle bunun çayı stres, sıkıntı, depresyon olaylarında çok çok faydalıdır. Aynı zamanda da saç dökülmelerine birebirdir bu.
Ve sinüziti açar şu anda. Buradaki bu doğanın güzellikleri zaten saymakla bitmiyor. Şu andaki papatyalarımız böyle açmışlar. Doğaya ayrı bir güzellik vermekteler. Ve bu kişilerimizi, insanlarımız bunların da bu bitkilerimizden faydalanmalarını istiyorum. Bu pınar ağacı, bu antiseptik özellikleri çok fazladır. Kanser hastalıklarında, ağız yaralarında, e, astım, bronşitte, balgam söktürücü özellikleri vardır. Bu beyaz beyaz çiçek açar. Daha sonra bu aynı e, kuş üzümü gibi meyveleri olur. Bunlar e, yabani kuşlar falan çok sever bunu. Ama gerçekten mesela diş etlerinde çekilmeler var, ağız içinde yaralar var. Bunların hepsini temizler. Çok şifalı bir bitkidir bu. Bunun ismi pınar geçer. Şu andaki bitkimiz hardal, yani turptur bu. Bu şu şekilde meyveleri oluşur içerisinde. Bu veyahut da bunu mesela kopardık. Bunu suyun içerisinde kaynattığımız zamanlarda bu astım, bronşit, balgam e, söktürdüğü gibi aynı zamanda da bağışıklığımızı çok kuvvetlendirir. Eski insanlarımız der ki bunu yemesini bilmiyorsan turp tarlasının içinden geç ki şifa olsun şeklinde konuşulur. Ama gerçekten çok faydalı, şifalı bir bitkidir. Şu andaki şifalı bitkilerimizden bu sığır kuyruğu veya sığır dili şeklinde geçer. Bunun mesela dil şeklindedir yaprakları. Bunun yapraklarından ve çiçeklerinden faydalanılır. Bunun en güzel özelliklerinden bir tanesi akciğerin dostudur bu. Yaralarda, yanıklarda, astımda, bronşitte, balgamda süper bir bitkidir. Bitkilerimizden papatyagiller familyasından olup sarı papatyadır bu. Bu stres ve sıkıntıyı attırdığı gibi şeker hastalıkta, yani diyabette çok çok faydalıdır. Saçlarımızın dökülmesini önler ve insanları çok aşırı derecede rahatlatır. Yani stres ve sıkıntı ne varsa vücutunda alır götürür. Yalnız bunu geceleri akşamleyin yatarken çayı tüketilirse daha iyi olur. Çünkü uyku da verir yani. E, şifalı bitkilerimizden sizlere şu anda kantaron otunu tanıtmak istiyorum. Bu kantaron otu iki çeşittir. Biri sarı kantaron, şu andaki elimizdeki, bir de kırmızı kantaron vardır. Ee, kırmızı kantaron genellikle diyabet hastalıklarında kullanılır. Yani şeker rahatsızlığında çayı tüketilmek şartıyla. Bu sarı kantaron ise bunun Yağı çıkartılır veyahut da e, şu şekilde kopardık. Mesela bunu bir kavanozun içerisine e, doldurduktan sonra üzerine zeytinyağı ilave edilir. kırk kırk beş gün sonra bu e, süzüldükten sonra bunun yağı mide ülserlerinde, yaralarda, ağrılarda, sızılarda, saç dökülmelerinde, kepekte müthiş faydaları vardır. Hele mesela bu yara tedavi edici özellikleri olduğundan dolayı geçmeyen yaralarda dahi kullanılır. Aynı zamanda da stres ve sıkıntı attırır. Örnek veriyorum, Allah öyle güzel şeyler yaratmış ki sarı papatya ile sarı kantronu bir arada yaratmış. Bunların ikisini birlikte. Bir de burada karabaş otu var, zaten şu anda çektik. Bunların üçünü kaynatıp çayını içtiğin zaman bütün vücut içerisindeki bulunan stresi, sıkıntıyı, e, psikolojik bozuklukları ne varsa hepsi alır gider. Şu anda karşımızda meşe palamutu var. Bu meşe palamutun yaprakları e, bütün kuru gıdaların içerisine konulduğu zamanlarda bu bozulmasını önler. Aynı zamanda da mesela yeşil zeytinin içerisine koyduğun zamanlarda ayrı bir tat verir. Bunun hayvanlar palamut kısmını, yani meyve kısımlarını çok sever. Aşırı derecede B on iki vitamin yüklüdür. Yani kestanenin bir çeşididir şu andaki bu karşımızdaki meşe palamutu. Bu tabi meşe deyince aklımıza çok çeşitleri vardır. Ama genellikle bizim yörelerimizde bu kızıl pelit veya kobar meşe şeklinde geçer bunlar. Bunların mesela kızıl pelit olan kişiler ormanı, yani kerestesi çok dayanıklı ve sağlamdır. Öbür kobar meşesinin de e, çok bir şey yoktur. Yosunlar oluşur onda. Bu yosunların da oluşturulan yosunlar da mesela çiçek saksılarında veyahut da süs bitkisi olarak kullanılır. Şu andaki karşımızdaki de meşe palamutu. Şu andaki bu sığır kuyruğu. Diğer adı ise bunun sığır dili olarak geçer. Çok şifalı bir bitkidir. Örnek veriyorum, astımda, bronşitte, balgamda çok çok faydalıdır. Aynı zamanda da yara tedavi edici özellikleri vardır. Çevremizi, bitkilerimizi tanıttığımız gibi bu çevremizdeki bitkilerimizi toplayarak, çeşitli bitkileri toplayarak bunlardan krem yapmaktayız. Ve bu kremin bel, boyun fıtıklarında, eklem ağrılarında, diz ağrılarında, kireçlenmelerde, cilt lekelerinde, bronşlarda, e, mantarlarda, kaşıntılarda, kızarıklıklarda çok çok fayda getiriyoruz. Tabii önce doktorlarımıza güvenerek bu işleri yapmamız gerekir. Fakat bazen de doktorlarımızın yeterli olmadığı kişilerde bizim gibi lokman hekimlerin e, bu insanlarımıza yardımcı olması çok çok güzel bir şey.
Onun için bel boyun fıtıklarında, eklem ağrılarında, diz ağrılarında bu kremlerimizi kullanıyoruz. Şu anda şifalı bitkilerimizden size inciri tanıtmak istiyorum. Bu yabani incidir, incir. Bunu topladıktan sonra yalnız e, bunun sütü çıkar. Eldivenle toplanması gerekir bu. E, sütü e, nasırlarda e, çok çok faydalıdır. Bunun nasırın üzerini kestikten sonra sütünü akıtırsan oraya nasırı yok eder. Ama meyvesi ise bunun ayrı bir güzellik verir. Reçeli olur bunun. Bunu kaynattıktan sonra sıcak suyun içerisinde elle sıkılır. Ondan sonra normal olarak reçeli yapılır ve çok şifalı bir bitkidir. Aynı zamanda da bunun yaprakları kan kanserine ve şeker hastalıklarında mükemmel bir tedavi eder. Şu anda şifalı bitkilerimizden sizlere ebe gümecinin çiçeklerini tanıtmak istiyorum. Bu ebe gümeci aynı zamanda da bunun e, kış aylarında e, yemeği, böreği karışık bitkilerle, mesela ıspanakla falan karıştırdığı zamanlarda çok kuvvetli bir besi kaynağıdır. Bunun çiçekleri ise toplanıldıktan sonra şu şekilde e, mide ülserlerinde, ağız yaralarında, e, haflarda, normal e, cilt lekelerinde çok şifalı bir bitkidir. Şu anda sizlere biberiye bitkisini tanıtıyorum. Bu ince yapraklı yaz kış devamlı şekilde e, yeşil duran bir bitkidir. Yağ yakıcı özelliği olduğundan dolayı insanlardaki yağları yakar ve zayıflatır. Aynı zamanda da damar açıcı özellikleri olduğundan dolayı kalbe, varislere e, çok çok şifa dağıtır. Bu aynı zamanda da çiçekleri bunun mor veya beyazımsı olarak açar. Fakat bu şekilde de bunu kullanabilirsin. Örnek veriyorum. Bunun çayını yapmak istersen bu şekilde iki tane şeyi dalı sıcak suyun içerisine konulur. üç beş dakika demlendikten sonra içerisine az bir limon sıkılarak içilir sabah akşam. Ve bu damarları, varisleri hepsini açar. Kalbe çok faydalı bir bitkidir. Şu anda sizlere defne ağacını tatmak istiyorum. Bu da yaz kış yeşil duran bir bitkimizdir. Bunun yapraklarından ve meyvelerinden faydalanılır. Meyveleri ise daha bunun şu anda olmamış bu şekilde. Bunlar yarın olduktan sonra siyahlaşır. E, çiğ olarak veya kavrulduğunda yutulursa hemoroide yüzde yüz fayda getirir. Aynı zamanda da antiseptik özelliği olduğundan dolayı bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirir ve mikropları yok eder. Bu diyabete de çok faydalı bir bitkidir.
Ee, yani bu zararsız bir bitkidir. Aynı zamanda da bunu kuru gıdaların içerisine, balığın içerisine veyahut da zeytinlerin içerisine konulduğu zamanlarda ayrı bir tat verdiği gibi aynı zamanda da o bir, e, konulan şeyleri korur. Yani çürümesini, kurtlanmasını önler.
Evet.
Şu andaki bu bitkimiz de katır tırnağı, tırnağı bitkisidir. Bunun çiçekleri bu şekilde toplandıktan sonra gölge bir yerde kurutulur. Bu şekilde aynı bu kadar bir su bardağının içerisine konulur ve konulduktan sonra da e, sabah akşam birer su bardağı içildiğinde bütün vücuttaki bulunan böbrek taşlarını döktüğü gibi aynı zamanda da idrar yollarını çalıştırır, mesaneyi de ne varsa hepsini götürür. Ve güzel, şifalı, kokulu bir bitkidir.